Lezzetli Sunumlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika, lezzetli bir pizza tarifi vereceğim. Pizzam için hamurumun malzemelerini sizlere sayıyorum. Öncelikle bir paket maya kullanacağız. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt kullanacağız. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Yaklaşık 4-4,5 su bardağı kadar da un kullanacağız. Şimdi hamurumun malzemelerini birleştirmeye başlıyorum. Hamurum için kuru maya kullanıyorum. Kuru mayaları hamur yoğurmadan önce ılık su ile, az bir ılık su ile 2-3 dakika böyle karıştırırsak, bekletirsek daha güzel bir hamur elde ederiz. Birkaç dakika geçtikten sonra diğer sıvı malzemelerimizi kabımıza alalım ve yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlayacağız. Evet, şimdi diğer malzemelerimi de ilave ediyorum. Mayamın üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı şekerimiz var, onu da ilave ediyoruz. Ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var, onu da ilave edelim. Şimdi 1-2 dakika böyle karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ilave edebiliriz. Unumuzu bir miktar kabımıza aldık ve karıştıralım. Hamurumuzu kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur yapacağız ve hamurumuz yaklaşık 1,5-2 saat kadar dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kabımızın üzerini kapatıp ılık bir ortamda 1,5-2 saat dinlendirip mayalanmasını bekleyebiliriz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatalım ve hamurumuzu dinlendirmeye bırakalım.
Pizzamıza kullanacağımız malzemelerimiz 300 gram kaşar rendelenmiş, 2 adet yeşil biberimiz var. Yuvarlak halka halka ince doğradık. 2 adet kapya kırmızı biberimiz var. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğradım. 1 su bardağına yakın mısırımız var. Böyle göz kararı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben yarım çay bardağından biraz fazla zeytin doğradım. Hamurumun üst sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağına yakın ketçap kullanıyorum. İçine de 1 tatlı kaşığına yakın kekik, 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Bir miktar da yağ ilave ettik açmak için. 200 gram sucuk kullanıyoruz. 75 gram da isteğe göre salam. Onları da bu şekilde doğradık. Sucuklarımız yuvarlak doğrandı. Üzeri için de bir miktar kekik kullanacağım daha sonra. Şimdi hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu tezgahıma aldım. Hamurumuzu ikiye böleceğiz. Bu hamurumuzu kaldırıyoruz kenara. İnce bir hamur elde edeceğiz. Tezgahımı biraz unladım ben. Merdane ya da oklava yardımı ile hamurunuzu tepsinizin boyutunda ince bir şekilde açabilirsiniz. Hamurumuzu açtık, incelttik ve şimdi tepsimizi alıp kenarlarını düzeltiyoruz. Tepsimize koyduk. Şimdi çatalla böyle araları deliyorum. Hamurumuz mayalı hamur olduğu için kabarmasın. Mümkün oldukça ince bir hamur yapmaya çalışın ki pizzamız güzel, ince bir pizza olsun. Şimdi hazırlamış olduğum sosum vardı. Salça, ketçap, kekik ve tuz, yağ ile birlikte karıştırmıştım. Onu hamurumun üzerine seriyorum.
Hamurumuzun her tarafına bulayalım. Şimdi pizzamızın diğer malzemelerini üzerine serelim. Kırmızı biberlerimizi de serdik. Şimdi sucuk ve salamdan alacağım. Sizler dilediğiniz gibi üst malzemeyi kullanabilirsiniz. Biz bugün bu şekilde yapmak istedik. Ama daha farklı sebzelerle, sadece sebze kullanarak da yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi zeytinimizi ilave edelim. Biz bol malzemeli yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kekiğimizi elimizle serpelim malzemelerimizin üzerine. Ve şimdi pizzamızı fırına veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha önceden 180 derece ısıttık fırınımızı. Yaklaşık 15-20 dakika kadar pişme süresi olacak. Pizzamız pişti. Şimdi fırından alıyoruz pizzamızı gördüğünüz gibi. Şimdi pizzamı ince ince dilimler yapıp sunum tabağıma alıyorum arkadaşlar. Ve bu hazırlamış olduğum hamur ve malzemelerden 2 tepsi pizza çıktı. Bir tane yuvarlak tepsi yaptık. Bir de böyle gördüğünüz gibi dikdörtgen tepsiyi hazırladık. Daha sonra pişirebiliriz.
Pizzamız pişti ve sunum olarak hazırladık. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli, güzel, pratik bir pizza yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.